Feyyaz Bey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldığımız Mondial 50 SFC'yi modifiye ettik. Motora neler yaptık? Bu videoda size onları anlatacağım. Evet, dışarıdan gördüğünüz gibi motor bu şekilde. Hani baktığınız zaman da motora modifiye yapıldığı belli oluyordur. Şöyle diyeyim, motoru basmadık. Eğer basarsak biraz konfordan kaybederiz. Hem de rahat rahat şehir içinde motoru kullanamayız. Çünkü Türkiye'deki biliyorsunuz asfaltlar hep yamuk, dolgulu, molgulu, yani tat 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 diye tümseklere <laughs> düşersiniz. Her neyse, onu da geçtim. Gel yaklaş motora. Fazla da yaklaşma. Bir adet nikel sticker seti sipariş ettim. Gördüğünüz gibi önler, sonra yanlar, arkalara kadar. Bunun ortalama fiyatı 200 ile 450 arasında değişiyor. Hani uygun bir yerde düşürürseniz uyguna 220 liraya falan da alabiliyorsunuz. Onun haricinde gel kanka. Buraya bir adet nikel zincir muhafaza sipariş ettik. Bu zincir muhafazanın fiyatı da ortalama 350'den başlıyor, 550-600'e kadar. Şu an piyasada Cub uyumlu zincir muhafaza yok nikel. CG'nin nikel muhafazasını buna uydurarak, eğerek, bükerek o şekilde yaptık. Ondan sonra gel yaklaş, nikelli elcikleri gösterelim. Nikelli elcik de motorun kendi renginde kırmızılık olduğu için ona bir uyum sağlasın diye bu alevli, nikelli, kuru kafalı şeyler aldık. Gel yaklaş, kuru kafayı göster. Kuru kafaya baksınlar. 10 numara oldu. Sonra aynaları söktük. Aynaları sökünce motor daha güzel duruyor. Hani daha asil duruyor. Ayna olduğunda sanki sivrisinek gibi iki tane kulağı varmış gibi duruyor. O da motoru kötü gösteriyor. Hatta şöyle size doğru çevireyim dedim. Motor viteste mi değil? Şöyle çevireyim. Bakın arkadaşlar. Motora bir de ekstra olarak yanak almıştık. Ön 17, arka 17. Fakat motor daha sıfır olduğu için yanaklar tutmadı. Ne yaparsak yapalım o yanak hiçbir zaman tutmuyor, tutmadı. Yeni motor alırsanız böyle bir ay kullandıktan sonra veya 1,5 ay kullandıktan sonra o yanaktaki jantlar bildiğiniz yağ gibi kayıyor. Siz hava bastığınız zaman yanak direkt atıyor. Hani silikonla bile denedim, yine de yanak tutmadı. Ama yanağın Denediğimizdeki videoları da sağ veya sol tarafa koyarım. Güzel oldu yanak da tutmadığı için maalesef çıkarmak zorunda kaldık. Onu öyle anlattık. Ondan sonra bir adet arkaya sticker ekledim. Bunda kral tacı. Motora mekanik olarak yaptığımız aksesuarlardan biri ise egzozu, kapalı egzoz biliyorsunuz yeni moda. Egzoza delik açıyorsunuz, tapa yerine hazırlıyorsunuz. Onun yerine koyduk. Ama motorda hiçbir ses farklılığı olmadı. Yani motor rahatladı gidiş olarak. Onda ama motor rahatlamasının haricinde pek bir ses farklılığı olmadı. Hatta gel yaklaş. Motoru çalıştırayım. Doğru getir. Tapa bunun altında. Olmazsa olmaz CG'nin ve kapın en güzel, en güzel modifiyesini şimdi göstereceğim. Gel yaklaş. Burada kaplarda düğme yeri olarak burası boş oluyor her zaman. Buraya istediğiniz düğmeyi koyabiliyorsunuz. Kap bunun için size bir yer ayırt ediyor. Biz ona da bunun için çok güzel bir led döşedik altına. 10 numara 5 yıldız. Bak şimdi yakıyorum. Gördüğünüz gibi motora en çok giden renk mor, pembemsi mor. Motoru daha güzel gösteriyor. Hem de değişik bir görüntü veriyor, ambiyans veriyor. Bunda da herkes yapmıyor bakın bu şeyin altına. Biz hem arka tekerin alt üstüne yaptık hem de ön tekerin üstüne yaptık. Size kapalı alanda modifiyesini gösterdik. Bir de akşam vakti bu ledler nasıl gözüküyor? İşte akşam vakti modifiye nasıl gözüküyor? Size onu çekmek için sanayinin ortasında videoyu başlatayım dedim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Çek kamerama. <laughs> Dışarıda sürüş videosunu da çektik. Evet, izlediniz. Yani güzel duruyor. Motora bir yenilik kattık. Bunun gibi daha bir sürü modifiye serisi çekeceğim. Biliyorsunuz arkadaki Driftley için de çekmiştim. Bu biraz daha farklı oldu. Daha basit, daha ucuz şekilde bir modifiye oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.